Örgüye başlamak istiyorsunuz ama hangi iplik için hangi tığı kullanacağınızı bilmiyor musunuz? İşte doğru tığ seçimiyle örgünüzü mükemmel hale getirmenin püf noktaları. Bugün iplik türüne göre hangi tığı kullanmanız gerektiğini anlatıyorum. Şimdi elimde farklı kalınlıklarda ipler var ve her biri için en uygun tığ numarasını belirleyeceğiz. Eğer yanlış tığ kullanırsanız örgünüz ya çok gevşek olur ya da sıkı ve sert. Peki, hangi ip için hangi tığı seçmeliyiz? Gelin birlikte inceleyelim. Burada birbirinden farklı numaralarda, yani kanca büyüklüğü kalından inceye doğru olan bu şekilde tığlarımız var. Örneğin elimdeki bu 3 milimetrelik tığ ile buradaki orta kalınlıkta bir ipi örebiliriz. Peki buna nasıl karar veriyoruz? Her örgü yumağının üzerindeki etikette markayla beraber bu şekilde bazı bilgiler de mevcuttur. Bunlardan biri de önerilen tığ ya da şiş numarasıdır. Bizler bu bilgiler ışığında hangi tığ ya da şişi kullanacağımıza karar veririz. Masa örtüsü, runner ya da örgü yakalık gibi dantel örgülerimizde ise bu şekilde ince bir iplik kullanırız. Ve bu incelikteki bir ip için bakın burada 1,5 milimetrelik tığ öneriliyor. Bir başka iplik türünü göstermek istiyorum. Ben organik bebek tasarımlarında bu tarz koton ip tercih ediyorum. Ve bu ip için 2 milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Genelde amigurumi oyuncaklarını 2 milimetrelik tığ ile örüyorum. Yine farklı bir kalınlıkta tığ ve buna uygun ip türü ise bu şekilde. Gördüğünüz gibi etikette tüm bilgiler detaylı bir şekilde mevcut. Buraya kadar anlattıklarım sizin için faydalı oldu mu? Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni örgü içeriklerinden haberdar olabilirsiniz. Şimdi bu ipleri ve tığları kullanarak nasıl bir örgü dokusu elde edeceğimizi birlikte görelim. Sizler de ipinize uygun tığlarınızı hazırladıysanız, birlikte bu şekilde ilk ilmeğimizi oluşturalım. Tığımıza alacağımız ilk ilmeği gösterdiğim şekilde düğüm atmayı deneyerek başlayalım. Şimdi de ipi parmağıma nasıl doladığıma dikkat edin. Düğüm attığım ipin fazlalığını baş parmağım ile yüzük parmağımın arasına bu şekilde sıkıştırıyorum. Ve tığı tutuş şekline dikkat edelim. Baş parmağımız bu şekilde. Tığı ilmek atarken rahat hareket edebilecek şekilde tutuyoruz. Tığın kancası dışarı yönde ve bu şekilde ipimizi kancaya takıp yavaşça kancayı kendi yönümüze döndürüyoruz. Ve tığı yavaşça kendine çek. İşte ilk zinciri çektik. Sanıldığı kadar zor değilmiş, öyle değil mi? Hadi tekrar yapalım. Tığın kancası dışarı yöndeyken ipi alıyoruz ve bu şekilde tığı kendi yönümüze doğru çevirerek ilmeğin içinden ilmek çıkarıyoruz. Bunu istediğiniz uzunlukta zincir çekmek için defalarca uygulayabilirsiniz. Tığ işi zincir çekmek diye tabir ettiğimiz teknik bundan ibaret. İlk aşamada zincir çekmeyi öğrendik. Buraya kadar anlaşıldıysa ikinci aşamaya geçebiliriz. Sizden çektiğimiz zincirlerin şu yan kanatlarına dikkat etmenizi istiyorum. Birazdan bu noktalara nasıl sık iğne yapacağımızı öğreneceğiz.
Tığın kancasını buradaki zincirin tek kanadına batıp zincir çekerken yaptığımız gibi ipi alıp bu şekilde ilmek çıkarıyoruz ve ardından tekrar ipi kancaya alıp iki ilmeğin içinden geçiriyoruz. İşte bu şekilde sık iğne yapmış olduk. Tekrar yapalım. Tığ kancamızı bu kez sıradaki zincirin tek kanadına batarak sık iğneyi aynı şekilde yapıyoruz. İpi alıp ilmeğin içerisinden geçiriyoruz ve tekrar ip alıp oluşan iki ilmeğin içerisinden ilmek çıkarıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, zincirleri atlamadan sırasıyla tüm zincir boyunca aynı tekniği kullanarak sık iğne yapmak. Başlangıç için ilk sırayı bir kereye mahsus, bu şekilde sadece zincirlerin tek kanadına sık iğne örüyoruz. Bu şekilde tüm zincir üzerine sık iğne örerek sırayı tamamladık. Bakın üstteki dokuya. Yeni zincirlerimizin oluştuğunu görebiliyor musunuz? Bu sırada oluşan yeni zincirlerin üzerinden örgüye devam edeceğiz. Ancak sıra sonuna geldiğimizde bir zincir çekerek örgümüzün yönünü çeviriyoruz. Bu sıramızda aynı sık iğne tekniği kullanacağız ancak kancamızı zincirin her iki kanadına birlikte batacağız. Bakın tam olarak bu şekilde. Geriye kalan tüm tekniği bir önceki sıradaki gibi aynı şekilde örüyoruz. Bu tekniği amigurumi oyuncaklarda, bebek battaniyesi, bebek patiği, örgü yelek gibi birçok tığ işi örgü projelerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örneğin bu görseldeki sevimli tavşanlar sık iğne tekniğiyle örülmüştür. Biraz ileri seviye ama bunları da birlikte örebilecek seviyeye gelebileceğinizden hiç kuşkunuz olmasın. Mesela örgü çanta tasarımlarında da bu tekniği kullanabilirsiniz. Bunlar başlangıç seviyesi, tığ ile sık iğne taban üzerine süsleme yapılmış. Bu teknikle birbirinden güzel projeler örebilirsiniz. Peki siz hangi modeli denemek isterdiniz? Aklınızdaki fikirleri ve örmek istediklerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Belki de bir sonraki videomda sizin önerdiğiniz bir modeli birlikte yaparız. Şu durumda zincir çekme tekniğini ve sık iğne yapma metodunu öğrendik. Bu teknikle istediğiniz büyüklükte örgü örebilirsiniz. Önce denemek ve elinizi tığa alıştırmak için böyle küçük bir örgü parçasıyla egzersiz yapın. Ve her sırada ne kadar güzel örebildiğinize inanamayacaksınız. Videoyu izledikten sonra siz de hemen bu tekniği deneyin. İlk başta zor görünebilir ama birkaç denemeden sonra ne kadar kolay ve keyifli olduğunu fark edeceksiniz. Üstelik ortaya çıkan örgü dokusunun güzelliğine siz bile şaşıracaksınız. Denediğinizde nasıl bir sonuç elde ettiğinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda görmek için sabırsızlanıyorum.
Bu videoda iplik türlerine göre hangi tığları kullanmanız gerektiğini anlattım ve uygulamalı olarak nasıl bir sonuç elde edebileceğinizi gösterdim. Umarım bu bilgiler örgü projelerinizde size yol gösterir. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Örgüyle ilgili daha fazla teknik öğrenmek veya farklı projeler keşfetmek isterseniz şimdi ekranda çıkan diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, keyifli örgüler dilerim. Son olarak örgülerinizi tamamladıktan sonra temiz bir görüntü için ipin fazlalık kısmını iğne yardımıyla ipi örgünün içerisinden nasıl yürüteceğinizi göstereyim. Bu şekilde ipi örgünün içerisinden yürüterek temiz bir görüntü elde ediyoruz. Bunu tüm örgülerinizde uygulayabilirsiniz.